Hakikaten Osmanlı'nın tam şimdi bir gaza teorisi var. Onu bir önce özetleyebilir miyiz hocam? İnsanlar bilmiyor olabilir.
Gaza meselesi çok biraz hem abartıldı hem çok tartışıldı mesela işte malum Paul Wittek'ten kaynaklanan bir şey var.
O da çok tartışmalı konu.
Ona çok ciddi itirazlar oldu. Ama e, mesela İnalcık Hoca bu şeyi geleneği sürdürdü aslında gaza geleneğinin. E, Elizabeth Zahariadou, o da aynı şekilde Wittek'in talebesi olduğu için o da devam ettirdi.
Hı hı.
Girit'te yapılan bir toplantı vardı. Orada doksan birde her, biz de gittik, katıldık.
doksan bir doksan iki bir şey.
Orada bayağı ciddi tartışmalar da oldu. Tabii bir sonuca ulaşmak mümkün değil bu manada ama e, netice olarak bu gaza meselesi bir motivasyon verici bir tarzda özellikle bu şeyh ve derviş zümreleri tarafından e, bu şekilde bir, daha doğrusu modifiye edilmiş bir halde karşımıza çıkıyor. Fakat Osmanlıların Batı'nın anladığı gazayla o dönemdeki gaza algısı biraz farklı. Şimdi Batı'daki gazayı e, formülasyonu yaparken bunun e, e, kafirlere karşı sonuna kadar savaşmak, onları ortadan kaldırıncaya kadar savaşmak gibi bir anlam yüklüyorlar gazaya.
Haçlı gibi değil mi böyle?
Halbuki gaza, gaza Hazreti Peygamber'in seriye seferleri vardır biliyorsunuz.
Hı hı hı.
Ganimet ve aynı zamanda da şey içindir bu, e, ilahi bir e, görev gibi telakki etmiştir. Medine'deyken e, Mekke kervanlarını basıyorlar Müslümanlar.
Hı hı.
E, hem onlara zarar veriyor hem aynı zamanda da bir şey iş yapıyor. Çünkü en meşru mal ganimet malıdır. İslamiyet'in o unsurlarına göre. Böyledir yani. Onun formülasyonu o şekilde yapmışlar. Ve bu gelenek e, akınla beraber, gaza ile beraber devam ediyor İslamiyet'te.
Bu zaten yedinci yüzyıl Arap dünyasında da meşruiyeti olan ve o sosyoekonomi çıkar.
Var, evet. Meşhur olan şey, onlar devam ettiriyor. Yani bunu bu şekilde sadece ve sadece gazayı, efendim işte Osmanlılar gazi değildi. Çünkü gaza e, yapmak için böyle Hristiyanlara karşı hiçbir sonuna kadar savaşacaklardı. Halbuki onların yanında Hristiyanlar vardı. Gazi bilmem ne vardı. Sonra Hristiyan oldu. İşte çok, e, e, toplum içine timar verdiler. Hristiyan sipahiler vardı vesaire deyip e, yani bunların gazayla bağdaşmayacağını ileri sürdüler. Çok basit bir argüman.
Yani